Evet, bugün yine yollardayız. Sizi güzel bir yere götürmek istiyorum. Güzel bir içerik üretmek istiyorum sizler için. Umarım keyifli bir e, video olur.
Bak geldik abi şimdi bak. Şimdi şuradan görüyorsun bak. Görüyor musun?
Evet, evet.
Şimdi kapı var aşağıda. Heh, cami yanına gelirsin, o kapının yanına gelirsin.
Evet, gördüm.
Oradan eğer izin verirlerse girersin.
Hı hı.
İzin vermezlerse şey yaparsın. Ya bak karşı, karşı taraflara falan hep kazı devam ediyor.
Yabancılar da geliyorlar değil mi?
Heh. Yabancılar biraz çok yazın çok geliyor böyle kafile halinde geliyorlar otobüsten İstanbul'dan falan geliyorlar. Oldu abi.
Peki amcam, çok teşekkürler.
Hadi iyi günler. Hadi, hadi.
Görüşmek üzere, sağ olun. Tekrar merhaba. Yolda gelirken güzel bir yere gideceğiz demiş. Burada bir antik kent var arkadaşlar. Şimdi orayla ilgili ben size bir takım bilgiler vermeye çalışacağım. Burada da şimdi e, Oktay diye bir arkadaşımız var. Onunla tanıştık. Buranın bekçiliğini yapıyor Oktay. Kendisi de yeni düğün yapmış. Kendisine de ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Sağ olsun e, bize de burayla alakalı bir takım bilgiler verdi. Tekrar görüşeceğiz. Bugün Düzce ilinin Konuralp ilçesinde bulunan Prusias ad Hypium antik kentindeyiz. Antik çağ yazarlarının dediğine göre burası milattan önce bin iki yüz ve yedi yüzlü yıllar arasında Trakyalıların yurdu olarak belirtilmiştir. Klasik dönemde burası Megaralılar tarafından Kiaros adıyla anılmaktadır. Milattan önce yüz seksenli yıllarda Bitinya Kralı Prusias tarafından işgal ediliyor ve ismi de Prusias ad Hypium olarak anılmaya başlanıyor. Daha sonrasında Milattan önce yetmişli yıllarda burası Romalıların yönetimine e, geçiyor. Milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyıllar döneminde refah seviyesi yüksek bir hale geliyor. bin üç yüz yirmi üç yılında da Orhan Gazi'nin komutanlarından Konuralp komutan tarafından burası işgal edilerek Osmanlı himayesine katılıyor. Ben buranın yapısından bahsedeyim isterseniz biraz. Arkadaşlar, buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi kemerlerinde hiçbir şekilde herhangi bir harç ve yapıştırıcı vesaire o dönemlerde de kullanılmadan tamamen kilit taş e, yöntemiyle yapılmıştır. Halk arasında tiyatro kısmı kırk basamaklar olarak anılmaktadır. E, şu anda da kazı çalışmaları burada halen daha devam etmekte. Kazı çalışmaları neticesinde sanırım burada çok daha güzel bir kent ortaya çıkartılacaktır. Tabii daha yerleştirilmesi gereken taşlar var ve aynı zamanda kazı çalışmasına devam edecek olan bölgeler var. Kazı çalışmaları bittikten sonra da ayrıca bir video hazırlamayı düşünüyorum. Burada görevli olan arkeolog Göksu Bey ile tanıştık ve kendisi de kendisinden ricada bulunduk burayla ilgili bir takım bilgiler vermesi için. Sağ olsun bizi kırmadı. Kent hakkında kendisinden de bir takım bilgiler alacağız.
Tarihi milattan önce üçüncü yüzyıla kadar dayanıyor. Eski bir uygarlık olan Bitunyalılar hakim olmuş. birinci yüzyıldan itibaren birinci Prusias döneminde imar hızlanmış burada. Bu gördüğümüz tiyatro o döneme tekabül ediyor. Üst kısımdaki basamakları, üst kave oturma yerleri.
Evet.
Şehrin içinde atlı kapı girişi olarak görülen bir kısım var şu aşağıda. Şehrin girişi olduğu tahmin ediliyor. Sur duvarları var ileride. Bir de Kemer Kasım diye ismini koymuşlar. Su kemerleri bulunuyor. on bir tane su kemeri var. Böyle bitişik tonozlar harç kullanılmadan yapılması en önemli özelliği su kemerlerinin. Bu gördüğümüz yerler iki bin yirmi yılında başlayan kazılarla birlikte açılan yerler. Toprak altındaydı bu tonozlar daha önceden. Buradan tonozlardan girilip orta alana, orkestraya çıkılıyor. Yürüyelim isterseniz. Ben tutayım size.
Tamam. Eyvallah.
Bu geçişten de geçebiliriz isterseniz.
Ha tamam.
Tonoza giriyoruz buradan. Buradan orkestraya giriliyor. Sanatçılar hani gösteri yapmadan önce buradan giriyorlar. Burası orkestra oluyor. Sahne binası karşımızda. Bu sahne binasını çeşitli amaçlarla kullanmışlar. Helenistik dönemde yapıldığı tahmin ediliyor. Şu gördüğünüz en üstteki basamaklar Antik Yunan zamanından kalan kısımları. Şu gördüğümüz tonozlar Roma dönemi ve sahne binası.
Evet.
Tonoz Roma dönemi özelliği olduğu için tonoz yani giriş kısmı.
Evet.
Oradan anlıyoruz Roma döneminden olduğunu. Şu karşıdaki çelenk, tonozun üstünde gördüğünüz çelenk de yani burada boks müsabakalarının olduğu söyleniyor.
Evet.
Çeşitli buluntulardan onlar geçti elimize. Bir tane boksörün yirmi dokuz otuz yaşlarında öldükten sonra onun anısına yapıldığı söyleniyor. Şu görmüş olduğunuz yerler dükkan olarak kullanılmış geç dönemlerde. Bizans döneminde, Osmanlı döneminde dükkan işlevi görmüş.
Peki bu katmanlar şimdi e, belirli dönemlerde üste doğru yapılmaya devam edilmiş.
Evet.
Yani uzun yıllar boyunca.
Evet. Evet.
E, alttaki ile üsttekiler arasında hiyerarşik bir oturma düzeni söz konusu mu o dönemlerde peki?
Tabii. Genelde alt tarafta oturan soylu kısım oluyor. Şu gördüğünüz tarafta hani loca gibi kullanılmış.
Evet.
Diğer üst tarafta halktan kesimler, hani yukarı çıktıkça, ama alt taraf hiyerarşi açısından soyluların oturduğu taraf olduğu söyleniyor.
Kral, kral ve e, onun meclisi tarafından e, oturulan yerler.
Evet, yanındakiler, evet. Aslan ayakları var tek tek sıralarda.
Evet.
Bunlar da buraya özenildiğini gösteriyor. Yapılarda böyle ince işçilikler olduğu zaman gösterişli, bayağı bir sükseli yapı olduğu anlamına geliyor. on bin kişilik oturma yeri varsa yüz bin kişilik bir şehre tekabül ediyor nüfus olarak.
Bu su kemerlerinden bahsettik az önce.
Evet.
E, su kemerlerinin üstünden kanal olduğu ve buraya kente su taşındığına dair bir bilgi var.
Evet. Evet. Evet.
E, şu anda su kanalı ayakta değil bildiğim kadarıyla ama kemerler...
Biraz harap olmuş şekilde ama şehir kazısı devam ederse o kemerler hepsi ayağa kalkıp restore edilip orijinal şeklini alacak.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani gerçekten kıymetli bilgilerdi.
Sağ, teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, sağ olun.
Sağ olun.
Şu anda burası ziyaretçi almakta fakat belirli şeritler çekilmiş durumda. Herhangi bir ücreti yok. Dışarıdan burayı gözlemleyebiliyorsunuz. Şimdi de sizi Konuralp Müzesi ile buluşturmak istiyorum. Konuralp Müzesi'nde de buradan çıkartılan birçok kazı örneği mevcut. O görselleri de size üretmeye çalışacağım. Buraya ziyarete gelen iki tane kardeşimizle tanıştık. İkisinin ismi de Emre bu arada. Burada Düzce Üniversitesi'nde e, mekatronik bölümünde okuyorlarmış. E, Ben kendilerine tanıştığımdan dolayı gerçekten çok memnun oldum. Biraz da sohbet ettik. Şimdi kendilerine de soracağız bakalım bir. Kendilerine söylemek istediği bir şeyler var mı?
Yani buraları daha önceden duymuştuk.
Evet.
Gezmeye geldik. Zaten yakın bizim kaldığımız yer buraya.
Ya Düzce'de olup da burayı görmek gerekiyor, bilmek gerekiyor. Tarihimizle ilgili de e, bu tip kalıntılardan da birçok bilgi edinmemiz gereken durumlar var. Peki arkadaşlar, benden bir isteğiniz var mı?
Yok, sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun. Antik kentin giriş kapısı olduğu düşünülen atlı kapının oraya getirdik. O dönemde yapılmış kent takı olarak nitelendirilebilecek düzeyde bir giriş kapısı. Burada da bazı işlemeli yazılar var Yunanca olarak. Bu yazılardan bu kapının kent giriş kapısı olduğu düşünülmekte. Şimdi de kente su taşıyan su kemerlerinin olduğu Kemer Kasım köyüne doğru yol alıyoruz. Az önce size tanıtımını yapmaya çalıştığım Prusias ad Hypium antik kentine su taşımak için e, buralara kemerler yapılmış. Üzerlerinden kanallar geçiyormuş o dönemlerde bu kemerlerin. Ve bu kemerlerde hiçbir şekilde harç kullanılmadan taş örgüyle e, yapıldığı belirtilmekte. Ben de şimdi size buradan bu kemerlerden bir takım görseller üretmeye çalışacağım.
Milattan önce bin iki yüz yıllarına dayanan tarihi bir kentten bahsediyoruz. Konuralp. Bundan kaynaklı da birçok alanda şu anda kazı çalışmaları devam ediyor. Bu kazı çalışmalarından bir tanesinin önündeyiz. Burası da tarihi Roma Köprüsü. Ben buradan da size bir e, görüntü göstermek istedim arkadaşlar. Az önce antik kentte bahsettiğim Konuralp Müzesi'ne geldik. Buradan da size oradan çıkartılmış olan kazılarda elde edilen bir takım e, malzemeleri ve müzenin bahçesinde yer alan Prusias'ın ailesi için yaptırdığı söylenen lahiti göstermek istiyorum. O zamanlardaki ihtişama bakar mısınız? Bu görmüş olduğunuz şaşalı ve özenli ve tamamen mermerden yapılmış bu lahiti de Prusias ailesi için yaptırdığı geçiyor kaynaklarda. O dönem bu lahiti yapmak acaba kaç yıl sürdü? Antik kentten sonra müzeyi gezmek ve buradaki malzemeleri görmek gerçekten inanılmaz bir tecrübeydi. İnsan tarihin içerisinde kendini kaybediyor adeta.
Kader, şans ve başarı tanrıçası Tike heykeli. Heykelin tacı şehrin surlarını temsil ediyor. Sol kolunda meyve dolu bir bereket boynuzu bulunmakta ve taşıdığı çocuğun ismi de zenginliğin simgesi olan Plutos'tur. Konuralp Müzesi'nde mülajı bulunan eserin aslı İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir.
Prusias Ad Hypium antik kentinden ayrıldık. Tekrar yola düştük. Abone olan arkadaşlarımın verdikleri destekten dolayı kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanları da kanalıma bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.